İstanbul Muhafızları korur çınarları onları, kötülerin korkulu rüyası, iyilerin küçük gizli kahramanı. İstanbul Muhafızları.
Hı hı. Yaşasın.
Ali hastayken oyun oynamanın hiç tadı yok ki.
Üf, yine çizgiye bastım. Normalde bu oyunda sonuncu Ali olurdu. Niye hastalandı ki?
Hı. Onu çok
Onu çok özledim.
Çok özledim.
özledim. Hı. Bence bu oyun benim oyunum.
Daha birlerdesin.
Bence de Elif, sevinmek için daha erken.
Birler, ikiler, beşler fark etmez arkadaşlar. Bu kez şans benden yana. Şimdiden üçlere geldim bile.
Bu kez işin zor görünüyor.
Beş taş değil satranç oynuyoruz sanki. Hadi Elif, yerdeki üç taşın hepsini birden alman lazım. Çabuk sevinme demiştim.
Aklım Ali'ye gitti. O sebeple dikkatimi toplayamadım.
Aslında ne oynadığımızın da bir önemi yok. Pek keyif alamıyorum.
Ben de.
Ben de.
Azmi.
Geldim patron. Sana mis gibi ıhlamur kaynattım patron.
Hı?
Fokur fokur.
Hı?
Oh, oh.
Hı?
Ay, ay, yandım Allah! Beni haşlamayı başardın Azmi. Yine.
Ama patron, sen de bana tuzak kurmuşsun.
Şaşkın Azmi. O tuzak İstanbul muhafızları için. Yeni icatım Buz Buz yedi bin. Sadece işe yarıyor mu diye kontrol etmek istedim.
Evet, işe yarıyor patron. Dünyam alt üst oldu. Peki bu kez planımız nedir?
Dinle Azmi.
Evet arkadaşlar, gelecek dersimiz için bir konuda araştırma yapmanızı istiyorum. Para.
Hı?
Tarih boyunca çeşitli amaçlarla paralar bastırılmıştır. Mesela krallar hükümdarlıklarının sembolü olarak altından para...
Öğretmenim.
Gürgen, öğretmenlik hayatımın başından beri dersine giriyorum. İlk kez el kaldırdın.
<laughs> Para İstanbul'da nerede bastırılmıştır öğretmenim?
Gürgen soru sordu.
İlk olarak Topkapı Sarayı'ndaki Darphane-i Amire'de altın ve para bastırılmıştır.
Hı. Hı.
Daha sonraları ise para Beşiktaş'taki...
Hı.
Evet arkadaşlar, dersimiz bitti.
Hı.
Merak etme Gürgen, bir sonraki ders hepsini anlatacağım.
Ya Azmi, öğretmenin konuşması yarım kaldı ama ben darphanenin yerini öğrendim.
İnanamıyorum patron.
<laughs>
İlk kez derste bir şey öğrenmişsin. Ne öğrendin?
Ah şaşkın. Önce oradaki altınları ele geçireceğiz. Sonra o altınların üstüne kendi resmimi bastırıp hükümdarlığımı ilan edeceğim. Hem çok zengin olacağım hem de İstanbul'a hükmedeceğim. Ve tarih dersini ortadan kaldıracağım.
Altınların nerede olduğunu biliyor muyuz patron?
Şimdilik hayır. Koş git hemen bir kazma ve kürek getir. Gerekirse o altınları bulmak için her yeri kazarız.
Patron, ikişer tane getirsem daha hızlı kazmaz mıyız?
Hı? Sadece sen kazacaksın şaşkın. Bu eller Azmi kalem tutmak için var. Kazma kürek tutmak için değil.
Hmm. Çok sıkıldım.
Ben de.
Hey bakın, Çınar bizi çağırıyor.
Ha? Çok şükür bir değişiklik oldu.
Merhaba çocuklar. Eğlencenizi bölmek istemezdim ama...
Aa, Çınar lütfen böl. O kadar sıkıldık ki.
Ali hasta ve o olmadan oyun oynamanın bir tadı yok.
<laughs> Birbirinizi bu kadar çok sevmeniz çok güzel çocuklar. Maalesef bu sefer işiniz daha zor. Bir kişi eksiksiniz.
Gürgen ve Azmi yine ne plan yaptılar acaba?
Olamaz, işe koyulmuşlar bile.
Bu kez Darphane-i Amire yakınlarından sinyal aldık.
Hmm, bilgilere ulaşıyorum. Merak etme Çınar. Seninle irtibat halinde oluruz.
Size güveniyorum çocuklar.
Hmm. Hmm. Bütün binalar boş Azmi. Nerede basılıyor bu paralar? Nerede bu altınlar?
Ama burası çok güzel bir yermiş patron.
Azmi, turistik geziye mi geldik? Sinirlendirme beni. Şşt!
Seninle irtibat halinde.
Yine Mehmetler burada.
Hı?
Darphane olarak kullanılan bu bina Sadrazam Damat İbrahim Paşa tarafından bin yedi yüz yirmi yedide yaptırılmış. Darphane kapısının sol tarafında bulunan bu küçük çeşmede üçüncü Selim'in tuğrası varmış.
Hmm. Vay canına.
Osmanlı için önemli bir yer tutan darphanede para basımı dışında altın ve gümüş eşya, hatıra sikkeleri ve mücevherlerin imalatı da yapılırmış.
Hı? Hmm.
Çok büyük görünüyor.
Haklısın Elif. Darphane Yapılar Topluluğu Topkapı Sarayı birinci avlusunda Aya İrini Kilisesi'nden başlayarak Gülhane Parkı girişine kadar uzanan on yedi dönümlük bir alan üzerine kurulu.
Hı?
Bir diğer girişi de arkeoloji müzeleri girişinin karşısında bulunuyor.
İki girişi mi var?
Ayrılmamız gerek. İçeride buluşuruz.
Siz diğer girişe gidin. Ben ikiniz kadar hızlı koşamam. Gürgen ve Azmi'yi elimizden kaçırmayalım. Aa!
Hayır, hayır. Bırak arkadaşlarımı. Hayır. Mehmet, Elif, Zeynep. Ha, nerede bunlar? Bensiz seksek oynamışlar. <coughs> Hmm, onlar da ne? Bensiz beş taşta oynamışlar. İyi ama neredeler? Çınar?
Hoş geldin Ali. Nasıl oldun?
<coughs> Hala biraz hastayım ama bir kabus gördüm.
Hislerin seni yanıltmamış Ali. Biraz evvel Zeynep'le bağlantıyı kaybettim.
Hayır, bana ihtiyaçları olabilir. Neredeler?
Hmm. Nerede bu para basılan oda? Şaşkın Azmi, bir şey söylesene.
Hiç genel kültürünüz yok mu sizin? Burası eskiden para basmak için kullanılıyormuş ama şimdi asıl darphane başka yerde.
Bizi kandırmaya mı çalışıyorsun sen?
Patron bence doğru söylüyor. Bütün binaları gezdik ama hepsi boştu.
İlk kez haklısın Azmi. Yine de zamanında burada para basıldığına göre kesin bir yerlerde gömülü altınlar vardır. Tek yapmamız gereken kazıp çıkarmak.
Nereyi patron?
Her yeri.
Buraya zarar vermenize izin vermeyeceğiz.
Hı.
Arkadaşlarım sizi durduracaktır. İmdat!
<laughs> Bu kez hazırlıklıyız. Bize engel olamayacaksınız.
Ses şuradan geldi.
Zeynep'i kurtarmalıyız, çabuk.
Diğer arkadaşınız nerede? Neydi adı?
Ali, o hasta evinde.
Şanslı günündeymiş.
Buna pişman olacaksın Gürgen.
Hmm.
Bırak bizi.
Hadi Azmi, elini çabuk tut. Şu altınları arayıp bulalım.
Neden anlamak istemiyorsunuz?
Hı.
Altın veya para yok burada. Boşu boşuna yıkacaksınız her yeri.
Hmm. Kaybedecek hiçbir şeyimiz yok ki. Sadece Azmi biraz yorulacak. Hepsi o. Hı.
Çok yorulacağım patron.
Hı.
Peki muhafızlara ne yapacağız?
<laughs>
Hı hı. Arkadaşlarımı rahat bırak Gürgen.
Ya.
Hemen gidip polis çağıracağım. Beni yakalayamazsınız.
Patron, eyvah! Polislere haber verecek.
Koş Azmi, yakalayalım şunu.
Tamamdır, polise haber verdim. Birazdan burada olurlar.
Ah Azmi, hepsi senin yüzünden. Beni telaşlandırdın, kendi tuzağımıza düştük.
<laughs> Ali, bu kez İstanbul'u sen kurtardın.
Çok iyi işte.
Böylesini ben bile yapamazdım.
Tebrik ederim çocuklar. Bu sefer işiniz çok zordu ama yine de başardınız.
Ali hepimizi kurtardı.
<coughs> Siz de olsanız aynını yapardınız. Arkadaşlık böyle bir şey. Biri dardayken diğeri mutlaka yardım eder.
Aferin Ali. Çok doğru söyledin ama artık eve gidip dinlenmelisin. Çocuklar, siz de eğlencenize kaldığınız yerden devam edebilirsiniz.
Hayır.
<laughs>